Yine pazar günü ve her pazar yaptığımız gibi Mesele Ekonomi'de bu haftanın gündemine bakacağız. Ekonomi gündemi, piyasalara yön verecek olan sorular, piyasaların yanıt arayacağı sorular. Bir kere hemen pazartesi günü saat 10 Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon açıklayacak ve kaç gelecek, ne kadar yüksek gelecek ve %3'ün üzerinde gelecek mi? Daha doğrusu aslında buradaki tam %2.88'in üzerinde gelecek mi? %2.88'in üzerine gelirse çünkü yıllık enflasyon yükselişe geçecek, daha da artacak. Yani dezenflasyon süreci iyice rayından çıkmış olacak. Geçtiğimiz ay Eylül ayında %3'ün üzerindeydi ve orada zaten yıllık enflasyon artışa geçmişti. Bir daha olursa yani Merkez Bankası'nın bu çabaları pek işe yaramıyor anlamına gelecek. Ama her durumda yani %2.88'in altında gelse bile şu an beklenti, anketlerdeki beklenti, en son Anadolu Ajansı'nın bir anketini gördüm. %2.69'du orada. Yani aslında yüksek. Yani bir kere bu %2,5'un üzerinde aylık enflasyon çok yüksek bir oran. Yani bunu 12 ile çarptığımızda Merkez Bankası'nın 2026 sonu hedefi %16'ya indirmek imkansız. Yani böyle giderse. Ama bir de hele %3'ün üzerinde gelirse yarın, o bir kere borsa açısından iyi değil. Yani Eylül ayı enflasyonu borsayı bozmuştu. Çünkü evde bir hesap vardı, çarşıya uymamıştı. Evdeki hesap enflasyon düşüyordu. Merkez Bankası'nın dediği gibi düşecekti. Ve işte %1,5 aylık ve hatta altında enflasyonlar görecektik. Ve sonuçta da Merkez Bankası yüksek oranlı indirimler yapmaya devam edecekti. Sene sonunda politika faizi %35 civarında gerileyecekti. Ve o politika faizini oraya indirince bu arada faizden çıkan paranın bir kısmı borsaya gidecekti. Bu arada tahvillerde yine yükseliş görecektik. İndirim yaptıkça Merkez Bankası filan. Yani yazın sonunda veya yazın, hatta bütün yazın başında da Merkez Bankası'nın evde yaptığı hesabı buydu. Herhalde ekonomi yönetiminin hesabı da buydu. Siyasetin, iktidarın hesabı da buydu. Ama öyle olmadı. Eylül ayında yüksek geldi. %3'ün üzerinde %3.23. Şimdi bir de yarın da %3'ün üzerinde gelirse yani bu enflasyon programını, yani ortada bir program da yok aslında biliyorsunuz, adı konulmuş. Dezenflasyon sürecini, Merkez Bankası'nın politikalarını, ekonomi yönetimini yaptıklarını, ettiklerini iyice tartışmaya açacak. Zaten geçtiğimiz ay yüksek gelince bir parti tartışmıştık neden düşmüyor diye. İşte yarın ya bu enflasyon niye düşmüyor sorusu bir kez daha gündeme gelecek. Ve %3'ün üzerinde bir enflasyonla Merkez Bankası'nın Aralık ayında bir indirim daha yapması açıkçası bayağı bir zora girecek. O da tabii ki borsayı bozacak. Yani borsanın zaten canı sıkkın. Yani faiz bir türlü inmediği için faizin inmemesi bir kere işte Türkiye'de tasarruf sahibinin faizde beklemeye devam etmesine yol açıyor.
Bir. İkincisi şirket bilançolarını yoruyor. Sırtlarında Türkiye'de şirketlerin ciddi bir finansman yükü var ve işte onlar da faizin inmesini bekliyorlar. Ama faiz istenen hızda inmiyor bir. İki, faizin düşmesi için enflasyon düşmesi gerekiyor işte. Ve sadece faizin düşmesi için değil, aynı zamanda bu kredi kısıtlarının kaldırılması için de yine enflasyon düşmesi gerekiyor. Yani bu şirketlerin üzerindeki büyük yük, faizin bu kadar yüksek olması, bunun arkasındaki bir sebep Merkez Bankası'nın yüksek faiz politikası. Ama aynı zamanda kredilere getirdiği sınırlandırmalar, işte KOBİ'lerde, ticaride filan çok sınırlı büyüme oranları koydu aylık bazda ve bankalarda onu dolduruyor ve doldurunca onu hemen faizi daha da arttırıyorlar. Yani zaten faiz yüksek, iyice artıyor. Yani şirketler açısından gerçekten ticaret tarafta gerçekten problem var. Bunun arkasında da bu var. Ya Merkez Bankası'nın uyguladığı politika var. Ama onun da arkasında enflasyon var. Yani Merkez Bankası bütün politikalar enflasyon düşmüyor diye uyguluyor. Bu katı politikayı bu yüzden ne zamandır sürdürüyor. Enflasyon düşüyor mu peki? Yani enflasyon düşmesi için bu kadar kemer sıktı. Yani Türkiye'de sanayi, reel sektör bu kadar dara girdi. Bilançolardan da gördüğümüz gibi. Ama sonuçta Eylül ayında bir de baktık ki <laughs> enflasyon düşmüyor, yeniden yükselişe geçiyor. Ve şimdi yarın işte %2.88'in üzerinde gelirse acaba yine enflasyon yıllık bazda artmaya devam mı edecek? Öyle olursa tabii bir tur daha morali bozacak. Bir kez daha soracağız. Yani bu enflasyon niye düşmüyor? Sadece sıkı para politikasıyla, sadece yüksek faizle, sadece bankalara getirilen kredi büyüme sınırlarıyla düşer mi Türkiye'de enflasyon? Yoksa hani gıda enflasyonunun geçtiğimiz ay mesela TÜİK'te aylıkta %4'ü üzerindeydi. Gıda enflasyonunun bu kadar yüksek olması yoksa başka şeylerden mi kaynaklanıyor? Yani Türkiye'de tarımda ciddi problem mi var? Ki var gerçekten de. Tarımsal üretici köyleri neden boşaltıyor? Ekili araziler neden azalıyor? Ve bu arada hal yasası neden yıllardır Türkiye'de bu aracılık sistemine ciddi bir reform yapılamadı? Ve yine onun devamında sorulacak başka pek çok soru var. Üreticilerden kentlere gelirken neden bu kadar fire oluyor ürünlerde? İşte onlar olduğu yerde dururken sadece faizle açıkçası gıda enflasyonu bugüne kadar düşmedi. Ve yarın korkarım yine düşmediği gerçeğiyle en azından gıda tarafında bir kez daha yüz yüze kalacağız ve bu soruyu bir kez daha soracağız. Şimdi bu soru zaten aslında ezelebet ne zamandır Türkiye'de ekonominin sorusu ve enflasyon neden düşmüyor sorusu. Ama diğer yandan %3'ün üzeri daha kötü ama %2,5 civarında, hatta iyi bir sürprizle %2,5'un da altında bir enflasyon gelirse o en azından borsa açısından elbette iyi olur. Tahviller açısından da iyi olur. Yani biraz hani yurt içinde morali bir miktar çok sınırlı da olsa düzeltir. Ama %2,5'un altına gelse de veya %3'ün üzerinde gelse de her durumda ikisi de yüksek enflasyon olacak ve biz bu enflasyon neden düşmüyor sorusunu sormaya devam edeceğiz. Merkez Bankası da bu ay girdiğimiz Kasım ayında enflasyon raporunu açıklayacak.
Orada yanıt verecek mi? Onu da işte o zaman göreceğiz. Ve iki, bu hafta yanıt arayacağımız ikinci büyük soru, piyasalara yön verecek olan ikinci büyük soru. Biraz önce sanayi zorda, reel sektör darda dedik. Peki ne kadar zorda sanayi ve reel sektör ne kadar darda? Bu sorunun yanıtını bu hafta aslında bir oranda alacağız. Çünkü bu hafta büyük şirketler, Türkiye'nin en büyük şirketleri bilançolarını açıklayacaklar. Bir kere en büyük iki holding, Koç Holding ve Sabancı Holding'in bilançoları bu hafta geliyor. Yani borsaya bildirecekler. Onların yanı sıra yine Türkiye'nin sanayi devleri, ki bir kısmı zaten Koç şirketleri, Tofaş, Ford, yanı sıra Turkcell, Türk Telekom, Migros, Coca-Cola, Aselsan. Aselsan'dan iyi bilanço geleceği kesin de neredeyse. Ama diğerlerinin bilançolarını göreceğiz. Özellikle iki büyük holding, yani Koç Holding dediğimiz Türkiye'nin milli gelirinin son baktığımda %9'u civarındaydı. Bütün üretimi bir holdingin Türkiye'nin milli gelirinin %9'unu karşılıyordu. Türkiye'nin ihracatında çok önemli bir kısmı. Onun nereye gittiği çok önemli. Yani Türkiye ekonomisi açısından önemli, Borsa İstanbul açısından da önemli. Ve Koç Holding pek iyiye gitmiyor. Sabancı Holding de pek iyiye gitmiyordu. İkinci çeyrekte bir miktar birinci çeyreğe göre toparlanmış olsalar da ama şimdi üçüncü çeyrekte ne yaptıklarını göreceğiz. Yani sanayi ne kadar zorda, reel sektör ne kadar darda, bu sorunun yanıtını alacağız bu bilançolarda. Aslında bu sorunun yanıtını, bu soruların yanıtlarını almaya başladık. Geçtiğimiz hafta mesela sökün etti bilançolar. Daha böyle küçük orta boy şirketler bilançolarını bildirdiler. Bir ara böyle yağmur gibi haftanın ikinci yarısında yağdı gerçekten. Ve pek de öyle hani sanayi şirketlerine baktığımızda pek de iyi durumda olmadıklarını da gördük. Yani bir gecede 100'e yakın bilanço geldi. Mesela baktığımızda ancak böyle hani dişe dokunur iyi denebilecek 5-10 şirket ya vardı ya yoktu. Diğerleri ya zarardaydı ya çok sınırlı kar açıklamışlardı ya kardan zarara geçmişlerdi ya zararları daha da artmıştı. Ve onun yanı sıra sadece zarar da değil, borçlarında ciddi artışlar vardı. Bunun arkasında işte yine Merkez Bankası'nın politikasının olduğunu biliyoruz. Yani sıkı para politikasının, yani faiz yüksek, işte kredi sınırları var. O faiz yüksek şirketlerin finansman maliyetlerini arttırıyor. Bu arada satışların azalmasına yol açıyor. Özellikle dayanıklı eşya tarafında. Ya şimdi mesela geçtiğimiz hafta Arçelik'in bilançosu geldi. Arçelik'te büyük bir zarar gördük. Sadece Arçelik değil, hadi Arçelik Avrupa'da büyük bir satın alma yaptı diyelim. Vestel beyaz eşyanın bilançosu geldi. Vestel'de zaten zarar vardı. Zararın devam ettiğini gördük ve küçük şirketler, orta boy şirketler, ya sanayi şu anda gerçekten zorda. Bir iki sektör tamam Türkiye ayakta tutuyor. Savunmada işler iyi gidiyor. Buna şüphe yok ama yani pek çok sanayinin alt dalında şu anda ciddi bir problem var. Ve o problemin boyutunu biraz daha böyle net biçimde, netlik ayarını yaparak işte bu hafta bilançolarda göreceğiz. Ama diğer yandan da Şimdi Merkez Bankası bilançolara bakıp politikasında bir değişikliğe gitmeyecek. Yani Amerika'da mesela Fed o değişikliği yapıyor. Yani şirketler insan çıkardığında, istihdamı azalttığında o zaman tam istihdamı sağlamak da yasayla verilen iki görevinden biri olduğu için Amerikan Merkez Bankası'nın diğeri fiyat istikrarı. O zaman işte faiz indirimine gidiyor. Nitekim geçtiğimiz hafta Fed'in indirimi vardı ve öyle gerekçelendirdi indirimi. Yani istihdamda bir bozulma var, zayıflama var Amerika'da. Ama Türkiye'de bizim Merkez Bankamızın şu anda tek hedefi fiyat istikrarı. Zaten yasayla verilen görevi de o. Ve diğer yandan ekonomi yönetiminin söylemlerine falan baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Mehmet Şimşek'in haftanın son günü bir konuşması vardı. Dezenflasyonun önümüzdeki yılda devam edeceğini söyledi. Yani bu katı politikaların sanayi ne kadar zorda olsa da gelecek yılda devam edeceğini anlıyoruz. Yüksek faizin de sıkı para politikasında yine önümüzdeki yıl 2026'da devam edeceğini anlıyoruz. En azından söylem düzeyinde böyle. Bu bize yalnız bir şey düşündürüyor. Ona birazdan geleceğim. Ve yine aynı sebeple yani enflasyon bir türlü düşmediği için korkarım bu yılın sonunda asgari ücrete olması gerekenin çok altında bir zam yapılacağını yine bize düşündürüyor. Yine geniş halk kesimlerinden kemer sıkmaları, enflasyonun düşmesi için fedakarlıkta bulunmaları istenecek. Yani gidişat öyle. Mehmet Şimşek'in söylemine, işte Merkez Bankası'nın 2026 için koyduğu hedeflere, o hedeflerde iddialı, ısrarlı olduğunu söylemelerine falan baktığımızda bunu çıkarıyoruz. Şimdi ben biraz önce söylediğime geleyim. Yani diğer yandan da 2028 yılında, hatta 2027'nin sonunda Türkiye'de bir seçim var. Türkiye'de de seçim öncesinde bir seçim ekonomisi uygulanıyor. Ve seçim ekonomisi de yaklaşık bir sene önce devreye giriyor. 2027'nin sonunda ise 2026'nın sonunda devreye girmesi lazım. Yani 2026'nın sonuna doğru aslında bu sıkı politikanın biraz gevşetilmesi lazım. Ama gidişat, söylem, işte Merkez Bankası hedefleri falan hiç öyle olacakmış gibi şu anda bizi düşündürmüyor. Bu da daha önce buna değinmiştim. Bu benim kişisel teorim. Yani bu konuda bir açıklama, resmi bir şey falan elbette yok. Ama bize önümüzdeki dönemde bir seçim ekonomisinin pek uygulanmayacağını, çok sınırlı uygulanacağını düşündürüyor. Çünkü Türkiye'de kıran kırana yarışmacı bir ortamda bir seçim olmayacağını, yani kıran kırana olmayacağını, seçim olmayacak demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Kıran kırana böyle bir şey olmayacağını bu sefer. O nedenle de tam teşekküllü bir seçim ekonomisine ihtiyaç duyulmayacağını düşündürüyor. Dezenflasyonla sıkı para politikasına bu kadar ısrarlı olunmasına bakarak aynı zamanda işte bu Merkez Bankası'nın bir anda bu hedefleri kendisine koymasına, 2026 sonu için kendisini %16'yla bağlamasına bakarak insan ister istemez bunu düşünüyor. Ve Böylece gelelim üçüncü soruya. Bu kamu ihale reformu nedir? Neyin nesidir? Geçtiğimiz cuma günü sabah bu haber düştü. Mehmet Şimşek yine Hazine Maliye Bakanı dedi ki meclise kamu ihale reformu taslağını gönderdik. Meclis grubumuza dedi, yani AK Parti grubuna herhalde gönderdi. Belli ki Hazine ve Maliye Bakanlığı hazırladı. Bir kere güzel, yani kamu ihale reformu yapılacaksa bir kere şimdiden tebrik etmek lazım. Zaten o gün bu haber duyulduğunda borsaya alım geldi. Yani bu haber de kamu ihale reformu yapılıyor haberiyle Cuma sabah saatlerinde %0.70 ilk anda yükseliş gördük. Borsada bunu aslında bir anlamda alkışladı. Fakat Türkiye'nin şu an koşullarında da kamu ihale reformu çok iddialı bir söz. Yani kamu ihalelerinde gerçekten adaletin sağlanması, gerçek bir reformun yapılması, Türkiye'nin buna elbette büyük ihtiyacı var ama yani şu siyasi koşullarda, hani şu son yıllara bakarak bu örüntüyle, hani bu gelişle geçtiğimiz yıllardan bugüne gelen haliyle, bu ivmeyle şu halde nasıl bir anda tornistan yapılacak, nasıl bütün o uygulamalara bir çizgi çizilecek ve temiz bir sayfa açılacak kamu ihalelerinde, bunu göreceğiz. Yani umarım gerçekten hani yapısal reformlara gerçekten Türkiye'ye aç, piyasa da aç bu arada, borsa da aç. Yani bu gerçekten böyle kapsamlı, tam teşekküllü bir kamu ihale reformuysa gelen Mehmet Şimşek'in ve ekibinin gönderdiği biçimde bu arada meclisten, komisyonda böyle çıkarmalar falan eklemeler yapılmadan çıkacaksa bu iyi haber. Türkiye için de iyi haber. Bu arada borsa için de iyi haber. Yani borsa bunu büyük olasılıkla satın alır. Ama diğer taraftan iyi bir reform gönderilmiş olsa bile meclise, meclisten öyle çıkmadığında yine biliyoruz. Yani nice Hazine Maliye'nin gönderdiği taslakların ne kadar değiştirildiğini, nasıl kuşa döndüğünü de yine geçtiğimiz yıllardan o vergi reformu çabasının akamete uğramasından yine hatırlıyoruz. Ama dediğim gibi kamu ihaleleri sistemi kapsamlı biçimde reform edilirse ben açıkçası kendi adıma buradan alkışlayacağım. Ve dördüncü soruyu da şimdi dünyaya çıkıyoruz ama Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Bir kere altını ilgilendiriyor çünkü ama aslında yurt içinde borsayı da ilgilendiriyor. Genel olarak bütün piyasaları, kripto yatırımcılarını ilgilendiriyor. Fed, Amerikan Merkez Bankası Aralık ayında ne yapacak? Aralığa çok var diyeceksiniz. Daha yeni geçtiğimiz hafta biliyorsunuz faiz indirimini yaptı. Ama orada bir sürpriz yaptı ve geçtiğimiz hafta 25 baz puan indirdi faizi, beklendiği gibi o zaten fiyatlanmıştı. Ama Aralık ayında indirim yapmayabiliriz dedi Jerome Powell, Fed'in başkanı. Tam Türkçesi Aralık'ta indirim kaçınılmaz değil. Şimdi bu işte limon suyu sıktı piyasaya. Yani piyasanın beklentisi Aralık'ta da indirim yapılacağı biçimindeydi. Şu anda aslında hala piyasada, yani türev piyasadaki fiyatlamaya baktığımızda son baktığımda %65 Aralık'ta bir indirim daha bekleniyor. Yani ne yapıp eder? Fed, Amerikan Merkez Bankası bir indirim daha yapar diye şu anda piyasa düşünüyor. İndirim yapması tabii ki borsalar açısından iyi, riskli varlıklar açısından iyi, altın açısından iyi, gümüş açısından iyi. Fed'in sıkı para politikası altına, gümüşe, borsalara yaramıyor. Bunu geçtiğimiz yıllarda bilhassa 2022 yılındaki o arttırım döngüsünde gördük. Şimdi indiriyor.
Ve altındaki mesela, gümüşteki mesela ve hatta borsalardaki yükselişin bir sebebi, önemli bir sebebi hatta Fed'in bu indirim süreci. İşte Eylül ayında yeniden başladı ve işte geçtiğimiz hafta bir indirim daha yaptı ve şu an beklenti ve geçtiğimiz çarşambaya kadar aslında çok güçlü beklenti Aralık'ta da bir indirim daha yapacağı biçimindeydi. Ama böyle olmayabilir dedi Fed Başkanı. Şimdi bu hafta Fed üyelerinin bu konudaki konuşmaları yakından izlenecek. Yani acaba Aralık'ta indirim yapacak mı, yapmayacak mı? Aslında normalde veriler izlenirdi biliyorsunuz Amerikan piyasalarında ve zaten normalde bu hafta biz tarım dışı istihdamı izleyecektik. Tarım dışı istihdam verisi bu Fed'in baktığı birkaç veriden biri. Yani pek çok veriye bakıyor da en böyle yakından incelediği birkaç veriden biri. Tarım dışı istihdam açıklanacaktı ama açıklanamayacak yine bu hafta. Çünkü Amerika'da devlet kapandı. Cumhuriyetçiler, demokratlar anlaşamadılar borçlanma sınırı konusunda. Bir türlü anlaşamıyorlar. Yani orada bu biraz böyle yılan hikayesine döndü. O nedenle veri gelmeyecek ve verinin yokluğunda çarşamba günü minör bir veri var. ADP adlı bir şirketin açıkladığı özel sektör istihdamı. Biraz ona bakılacak ama asıl şimdi Aralık'ta ne yapacağı sorusuna yanıt bulmak için Fed yöneticilerinin konuşmalarına yakından bakılacak. Cuma günü mesela New York Fed'in başkanı Christopher Waller konuştu. Dedi ki Aralık'ta bir indirim normalde gerekiyor dedi. Ama Dallas Fed'in başkanı dedi ki indirim olmaması lazım. Yani Fed'in de kafası karışık. Şu anda belli ki kesin verilmiş bir karar yok. Yani olabilir de olmayabilir de. Şimdi bu soru önümüzdeki günlerin en büyük sorularından biri. Yani Fed tam gaz devam edecek mi yoksa böyle arada stop mu yapacak? Ve ilk stopta ilk duracağı nokta da işte Aralık'taki toplantısı mı? Kasım'da toplantısı yok bu arada Fed'in. Bizim Merkez Bankamız gibi. Bu sorunun yanıtı bu hafta Fed yöneticilerinin konuşmalarında aranacak. Ve 5 buradan altına geçelim. Altın yükselecek mi? Her hafta bu soruya bakıyoruz. Bir kere bu hafta yine Kitco'dan başlayalım. Kitco bir kıymetli metaller yatırım şirketi ve her hafta Wall Street'te altın, gümüş yani kıymetli metal analistleriyle bir anket yapıyor. Kitco bu hafta 14 analiste sormuş. Wall Street'te altında boğa mısınız, ayı mısınız yoksa nötral misiniz diye. Gördüğünüz gibi burada turuncu sütun. Diğeri kendi müşterileri, site ziyaretçileri de yaptığı bir anket. Ama asıl önemli olan burada turuncu sütun ve gördüğünüz gibi boğa pozisyonda olanlar bu hafta çok sınırlı. %20'nin altında. Geçtiğimiz hafta da çok sınırlıydı. Geçtiğimiz haftada yatay bir seyir gördük. Ama 4000 doların üzerinde ons altın tutundu. Şimdi bu haftada 4000 doların çevresinde dolaşma olasılığı güçlü. Çok fazla düşmüyor çünkü düştüğünde alım geliyor. Uzun vadede yükselişin süreceğini dünyanın dört bir yanında yatırımcılar Türkiye'de de bu arada düşündükleri için. Ama yükselişin yeniden başlaması en azından bu ankete göre pek kolay gözükmüyor. Ama elbette altın kendi katalizörünü şimdi arayacak, gümüşte. Yani yeniden yükselişe geçmek için bir şey olması lazım. Son şey Fed'in indirimiydi. Ve onun sonrasında da işte Trump'ın Çin'e ek %100 gümrük vergisi tehdidini savurmasıydı. Ekim ayının başında. Onunla bir anda ivmelenmişti. Güvenli liman talebi gelmişti.
Orada Fed indirimi yaptı ama Aralık'ta indirim yapmayabilirim mesajı verdi. Bu altın için pek iyi değil. Bu arada Amerika ile Çin de anlaştılar. Geçtiğimiz hafta o da netleşti. Trump da Xi Jinping görüştü Güney Kore'de ve işte o korkulan gümrük vergisi konmayacak. Çin nadir toprak elementi ihracat kısıtlamalarını erteledi filan. Yani bunlar aslında dünya için iyi ama altın açısından pek iyi gelişmeler değil. Güvenli liman talebini bir miktar azalttığı için. Ama işte düşe düşe bunlar da 3900'ün altına indi. Ama oradan döndü ve 4000 doların üzerine yeniden geldi. Ama tekrar yükselmesi için, yani o rally'nin kaldığı yerden yeniden başlaması için bir katalizör lazım. O katalizör de şimdi önümüzdeki döneme baktığımızda ne olabilir diye. Bir aslında Venezuela açıklarında böyle bir katalizör sanki var gibi. O da orada büyük bir Amerikan filosu var ve bir uçak gemisi var, Gerald Ford, ve çok sayıda Amerikan savaş gemisi var. Venezuela'ya da çok yakın. Ve kimi iddialara göre Trump'ın niyeti Maduro'yu, yani Venezuela Cumhurbaşkanı'nı devirmek ve bunun için de gerekirse Venezuela'yı bombalamak deniyordu. Geçtiğimiz hafta bu söylenti bayağı bir yer bulmuştu ciddi kaynaklarda, Miami'de bir gazetede filan. Ama sonra haftanın son günü Trump bunu yalanladı. Venezuela'yı vurmak gibi bir niyetimiz yok dedi. Ama sonuçta bu kadar gemi ne arıyor Venezuela açıklarında? Bloomberg'da geçtiğimiz hafta bir analiz vardı. Ve diyordu ki Trump'a sorulduğunda neden o gemiler orada? İşte narkotik kaçakçılığını, uyuşturucu kaçakçılığını engellemek için diyorlar. İşte bir takım botları, gemileri falan vuruyorlar ama Bloomberg'in analistine göre asıl amaç, yani sadece narkotik için uçak gemisi gitmez bir ülkenin açıklarına. Asıl amaç Maduro'yu devirmek. Ve böyle bir şey olursa bilemiyoruz. Savaş elbette istemiyoruz. Ama bu yeniden dünyada korkunun artmasına neden olur. Ve korkudaki artış da çok büyük olasılıkla altına ve gümüşe yeniden güvenli liman talebi getirir. İşte böyle bir haftaya başlıyoruz. Önümüzdeki pazara kadar kendinize lütfen iyi bakın. Yeniden haftaya görüşmek üzere.